Sen var ya sen gökyüzünde sabah doğan güneşimsin. Geceleyin karanlıkta ışık saçan ay ve etrafındaki yıldızlar gibisin. Sen var ya sen havada uçan en güzel kuş, bahçede açan en güzel gül, ağaçta yenen en güzel meyvemsin. Sen var ya sen benim yaşayan doğrularım, yalana karşı duruşum, asla yalan söylemediğim gerçeklerimsin. Sen benim en güzel ticaretim, haksızlığa karşı boyun eğmeyişimsin. Sen var ya sen, Rabbimin emaneti, gözümün nuru, saçımın teli, elimin emeğisin. Sen var ya sen, benim alın terim, kazandığım helal lokma, doğru konuşan sözlerimsin. Sen var ya sen, sen benim ahiretimsin, cehennemden korkuşum, cenneti isteyişimsin. Sen var ya sen, Firdevs cennetinde, tuğba ağacındaki en güzel meyvemsin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على سراد مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنزر قوما ما أنذر آبائهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأزقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون <applause> وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. İnna nahnu nuhyil mimat ve naktubu ma qaddamu ve asarahum ve kulli şeyin ehsaynahu fi imamin mubin. Sadakallahu alazim. Allah kabul etsin. Amin Tüm geçmişlerimizin ruhuna gitsin annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz ne kadar geçmişe, ahirete intikal ettiyse hepsinin ruhlarına gitsin. Allah kabul etsin diyelim. Evet, hep şiir okuyarak başlıyoruz. Bu sefer de yasin Şerif'i ilk sayfasını okuduk. Başladık. Evet. Neredeyiz? Manyas'tayız. Manyas merkezde yeni mahalledeyiz. Ustakil bir evimiz var. Masrafsız. Güzel bir bahçesi var. 536 metre kare bir bahçe. Bahçesinde ceviz ağacı, üzüm ağacı, dut ağacı, zeytin ağacı, nar ağacı, efendim, erik ağacı gibi meyve ağaçları mevcut. Evet. Şimdi drone'la da göstereceğiz zaten. Evimiz burası. Bakın. Bu ev bahçesi geniş bir bahçe. Bakın sınırlar karşıdaki tellere kadar gidiyor. Kocaman bir ceviz ağacı. Hemen burada yine bir erik ağacı. Eriğe asma var burada. Asma da eriğe sarılmış. Bakın üzümler siyah siyah üzümler var üzümler de olmuş. Alana bu üzümleri verelim mi? Verelim abi. Tabii kalırsa o zamana kadar. Tabii ben yemezsem. Sen yemezsen. Evet. Bunlar her an gidebilir. Hemen bahçemizin en son uç kısmı da tavuk veya böyle ufak tefek birkaç tane kuzu gibi veya tavuk gibi bakacaksanız orada bir damı var. Bakın ufak bir damı var. Sınırımız karşıdaki duvar. Komşu var. Bakın duvarla çevrili. Bu tarafta yine aynı şekilde demirlerle çevrili. Yüksek bir temel atılmış. Güzelce. Her tarafı arsamızın çevrili. Tertemiz. Bakın. Tabi siz burayı alırsınız. Güzel bir sürersiniz. Temizlersiniz. Bakım yaparsınız. Burada bir tadilat işi yaptık. Evi güzelce boyadık. Bazı yerlerini yaptık. Parkesini falan yaptık. Efendim. Tam Manyas merkezde bu. Köyde falan değil. Hani köyde yerler diyorsunuz ya Aa işte köyde burası da bu para falan. Burası Manyas ilçede. Yani hastane, okul, lise, çarşı camiye hemen yakın 300-400 metre, çarşı merkeze, pazara 500-400 metre. Böyle Manyas'ın kenarında, şehir merkezinin kenarında her şey ayağınızın altında. Ulaşım İstanbul'da her gün otobüs e, gidip geliyor. Yani tam merkezi konumda ve kenarda sakin efendim bir yer burası. Güzel bir bahçe, tam kare şeklinde kullanım alanı çok güzel. Nar ağacı, bakın orada da nar ağacı var. Zeytin ağacı var. İşte yine bir ceviz ağacı var. Burada yine bir dut ağacımız var efendim. Dediğim gibi güzel bir temizlik lazım. Eve bir temizlik lazım. Bahçeye bir temizlik lazım. Güzel bir sürülmesi lazım. Çünkü inşaat pisliği biz ne kadar da temizlesek ufak tefek pislikler tabii ki kalmış buraları. Güzel bir temizlemek lazım. Böyle evimizin önünü kapı giriş yerini böyle bir indirme yapılmış. Burada gölgelik, burada oturup çayınızı kahvenizi içersiniz. Buralarda seramik yaptık, görüldüğü gibi. Evet. <laughs> Burası, bakın buralara yine tabi ne yapılabilir buralara? İşte gül ağaçları ekilebilir buralara. Böyle güzel bir bahçe alanı yapılabilir. Bahçemizi böyle görünümü böyle buraya da indirme yapmış. İsterseniz siz burayı hani çok bizi sıkar derseniz burayı da kaldırabilirsiniz. <laughs> Dışarıdan bakalım evimize. Evet bakın evimiz dışı boyanmış. Geçen sene çatısı değişmiş. Tertemiz bir şekilde. Bu sınırımız buradaki zaten evin son sınırı. Bu turuncu ev, değil mi? Bu turuncu renk. Bu turuncu böyle. Buradan da şu demirlerin oraya kadar, direğin oraya kadar sınır geniş bir tam bir kare şeklinde evimiz. Bakın çok güzel, tertemiz, masrafsız. Tabi yarısı kerpiç evin yapımı, yarısı betonarme. Biz o kerpiç duvarları efendim alçıyla ve yer yer zeminini şapla güzelce yaptık. Evi sağlamlaştırdık. E, parke döşedik. Seramiklerini yaptık. Yani evde mutfak dolapları değişti. Her e, bütün masraflar yapıldı. Masrafsız bir şekilde gelip anahtar teslimi burayı alacaksınız. Sokağa parke taşı görüldüğü gibi altyapısı her şey elektrik, su, altyapı her şey mevcut. Yakın bir zamanda 1-2 sene içerisinde de zaten manyasa doğalgazda gelecek. Burada böyle güzel müstakil tek katlı evler var. Manyas şehir merkezinin kenarında. Evet şimdi evimizin içine doğru ilerleyelim. Bu şekilde bir kapısı var. Tabi bu kapanıyor, kitleniyor. Biz bunu böyle kapatıyoruz, kitliyoruz. Bu şekilde, evet. Giriş kısmında yerlere böyle parke taşı döşenmiş. Dediğim gibi inşaat olduğu için ufaktan bir temizlik şart. Bahçe açık. Bahçeyi bir otlarını falan güzelce temizledik. Şöyle güzelce bahçe açıldı. Evin giriş alanı bu şekilde yapılmış. Tabi yarın kapısı takılacak. Çelik kapı şu an takılmadı. Kapı takılacak. O şekilde verilecek. Yerler parke döşendi. Bu şekilde. Duvarlar açık renkli boyayla boyandı. Üst kısımlar plastik. Bunlar güzelce boyandı. Elektrik lambaları da takılacak yarın. Evet hemen burada sağ tarafta mutfak. Mutfak dolapları yeni yapıldı. Mermeri kondu. Görüldüğü gibi dediğim gibi prizler takılacak. Musluk takıldı. Su akıyor. Sen öyle yapma. Bakın. Suyumuz akıyor. Dolap. Her şey görüldüğü gibi. Burası çamaşır makinesi için buraya yer yaptık. Burası da buzdolabı yeri. Buzdolabınızın yeri de hazır. Tavan kısmı. Evet yerler seramik yapıldı. Burası banyo. E, mutfak seramik yapıldı. Banyoda seramik. Aralar parke. Evet. Burası da tuvalet. Tuvalet banyo. Burada lavabosu var. Karşı klozet. Klozet hep değişti. Tavanlara kadar seramik yapıldı. Bakın, duş yeri, duş alma yeri burası, görüldüğü gibi. Bu da yeni takıldı. Yerler seramik, görüldüğü gibi. Kapısı bu şekilde. Evet, şimdi burası bir oda, yatak odası olabilir. Kapılar yine Amerika panel kapı, yerler parke, tam kare şeklinde bir oda. Tavan yine aynı şekilde plastik lambiri. Boyandı. Tertemiz. Cam. Burası pimapen. Bahçeye bakan kısım. Bakın. Bahçenize arka tarafa bakan kısım. Burası görüldüğü gibi pimapen. Güzel bir temizlik. Orası baca yeri. Bırakıldı. Bakın. Tam bir kar şeklinde duvarlar boyandı. Güzelce. Bakın. Tertemiz. Alçı çekildi duvarlara. Evet. Arası. Kapı geldiğimiz nokta işte dediğim gibi çelik kapı takılacak. Lambalar ve prizler yarın takılacak. O şekilde teslim edilecek. Giriş kısmı bakın buradaki bununla oynamadık. Bu kolon çünkü taşıyıcılar olduğu için biz burayı yani burası 1.70 gibi geliyor. Tabi bayanları her türlü kurtarıyor da erkek uzun boylu olanlar buna dikkat edecek veya buraya bir bir şey de konabilir. Neydi? Sünger gibi bir şey konur. Böyle yani bizim boyumuz biraz uzun olduğu için 1.80'e yakın. O yüzden biz böyle biraz eğilmemiz gerekebiliyor. Evet, burada bir arası var. Bakın. Yerler yine parke. Evet, iki odanın kapısı böyle hafiften alçak. Taşıyıcılar olduğu için onlara ellemedik. Tavanlar yine görüldüğü gibi tertemiz, boyanmış. Duvarlar boyanmış. Yerler parke. Sadece bu burada ufak camlar var. Bunlar alüminyum eski tip. Alüminyum cam. Bakın, bunlar istenirse bunlar değiştirilebilir ama bir sorun yok. Kapılar yine Amerikan panel kapı. Evet. Yine burada bir odamız daha var. İki odamızın böyle kapısı biraz böyle 160-65 gibi. Evet. Bu odamız biraz daha geniş. Tam bir kare şeklinde. Yerler yine parke. Duvarlar tertemiz. Bakın düzgün tavan kısmı yine boyalı. Perde asma kısmı burası. Evet, burada da yine cam. Burası da iki tane burada cam, üç tane cam. E, a, alüminyum kafana. üç tane cam alüminyum efendim. Bu şekilde ufak cam olduğu için bunları hiç ellemedik. Alan kişi isterse bu camları e, değiştirebilir. Evet, evimiz 3 tane oda, 1 2 3 oda. Bir de bu arası var, değil mi? Evet. 3 odası var 3 odası da kare gibi kullanışlı bir arası var İşte mutfak karşısı aranın karşısı mutfak e, tuvalet banyo yani bir karı koca bir çocuk gibi çok geniş olmayan ailelere değil mi normal aile dört kişilik bir aileye de ideal bir yer veya alıp yazlık kullanabilirsiniz veya yaz kış burada kalabilirsiniz ev sağlam hiçbir sorun yok e, Eksiklerin hepsini giderdik efendim su tesisatı, elektrik tesisatı komple değişti. İç tesisatını komple değiştirdik. Su tesisatı, mutfak, banyo komple değişti. Yeniden yapıldı. Mutfak değişti. Evet, evet bayağı bir eve masraf yaptık. çelik kapıyı da takacağız. Buralara da seramik yaptık. Bakın buraya güzel bir yıkandı mı, temizlendi mi zaten. Burası da güzel gösterir. Evin her tarafını böyle seramikle Travertuar kısmı bakın. Şöyle gösterelim. Buraları da seramik yaptık. Bahçede musluğunuz hazır. Efendim arı git. Ben çiçek değilim. Çiçeklere git koy. Ee, suyumuz var. Bahçe musluğumuz. Efendim. Burada bahçeyi de sulayabilirsiniz. Evet şuradan gösterelim. Evimizi bakın. Arka kısmı musluğumuz tuvalet banyo kısmı, yatak odası kısmı burası. Sınırımız komşu. Teller burada. Evet, burada zeytin ağacı. Evet, bahçe kısmımız. Bakın, geniş bir bahçe. 536 metrekare. 3 katı imarlı burası. Yani siz burayı yıkarsanız ileride 5 sene sonra diyelim veya buraya müteahhit geldi evinizi vermek istediniz veya kendiniz, aileniz, üç tane çocuğunuz var. Burayı yıkıp üç katlı, üç kat imarı var. Hemen üç kat evinizi buraya yapabiliyorsunuz. Bahçeniz de var. Ne güzel. Bahçenizde de vakit geçirebilirsiniz. Dediğim gibi şehir merkezindeki bu ev bizim tarafımızda nasip olursa satılacak. Satılır mı burası? Atılar abi. Değil mi? Çok güzel bir yer. Ee, şehir merkezine çok yakın. Konumu güzel, Konumu güzel. En önemlisi köy değil burası. Köy değil. Şehir merkezi, ilçe merkezi öyle diyeyim. Banka, ATM, her şey, hastane mevcut. Bazı yaşlılarımız böyle illa da diyor. Hastane olsun, sağlık ocağı olsun, okul olsun. Alın size her şey, bütün imkanlar var. Gelin burada yaşayın. Güzel bir temizliğini yapın. Size yardımcı olalım. Bahçeyi temizleyin. Güzel bir sürdürün. Efendim ekeceğinizi ekin. Ağaç ekmek istiyorsanız yerler müsait. Çok daha aralarda yerler var. Gül ağaçları ekin. Meyve ağaçları buralara ekebilirsiniz. Veya ekmem diyorsanız tavuk bakacağım diyorsunuz orada tavuk bakın. Efendim veya bir, bir bölümünü ayırın. Domates, biber, patlıcan ekin falan filan yapın da yapın. Ceviz ağacınız var. Cevizinizi yiyin, meyvenizi yiyin falan filan neyse. Evet değerli dostlar bugünlük bu kadar. Var mı? Sen var ya sen Gökyüzünde Sabah doğan güneşimsin Geceleyin Karanlıkta ışık saçan ay Ve etrafındaki Yıldızlar gibisin Sen var ya sen Havada uçan En güzel kuş Bahçede açan En güzel gül Ağaçta yenen en güzel meyvemsin Sen var ya sen benim yaşayan doğrularım, yalana karşı duruşum, asla yalan söylemediğim gerçeklerimsin. Sen benim en güzel ticaretim, haksızlığa karşı boyun eğmeyişimsin. Sen var ya sen, Rabbimin emaneti, gözümün nuru, saçımın teli, elimin emeğisin. Sen var ya sen, benim alın terim Kazandığım helal lokma Doğru konuşan sözlerimsin Sen var ya sen Sen benim ahiretimsin Cehennemden korkuşum Cenneti isteyişimsin Sen var ya sen Firdevs cennetinde Tuğba ağacındaki en güzel meyvemsin.